Bir de bakmışsın ki ben gelmişim. Böyle dilim susar da elim, elim dokunmaz olursa eğer, bil ki varmışım yani. Yüreğim sakınır, gözüm seyirir. Olur da, olur da susmuşsam yani, giyindiğin çiçeklerin ardı da teninse ve en karasındaysa gün, bil ki kavuşmuşum yani. O mağrur gözlerinden öperim, sarılırım, iki gözümün çiçeği, gözünü seveyim. İyi bak kendine. Hasretle selam ederim.
Seher yeli bizim ele gidersen, nazlı yara küstüğümü söyleme, söyleme.